Salavat getiriyor, tekbirler getiriyor. Hadis-i şerif var. Çünkü darbeciler yanlış yaptı. Nerede yanlış yaptılar? Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin İstanbul fetholacak vaat etmiş olduğu şehre geldiler. Çünkü orada da Yavuz Sultan Selim Han Hazretleri var hemen altta. Fatih Sultan Mehmet Muhammed Han Hazretleri var. Vallahi onlar o gece bizimlerdi ruhaniyet olarak. Rabbim o gece bizden korkuyu aldı kalbimizden. Bize öyle bir iman verdi ki, o namussuzlara karşı öyle bir durduk ki, yani kendimizden bilmiyoruz. Bakın. Rabbim bize o gücü verdi. Allah muhafaza. Kendimizden bilirsek zaten bu gazilik ünvanı falan iman miman çöpe gider. Allah muhafaza. Biz oraya geldik. Çatışmalar devam ediyor. Hakikaten de Rabbim o günleri bir daha yaşatmasın bu millete. Ama 15 Temmuz'da iyi ki yaşanmış diyorum. Bu haysiyetsiz, onursuz, namussuzları ancak bu şekilde temizlerdik. Bunların başka türlü bir kurtuluşu yoktu. Bunlar 5 yılda devlete çörözlenmiş insanlar değil. Bunlar 40 yıldan beri devletin içerisinde. Hani insanlar diyor ya, Cumhurbaşkanı dedi ya, gel bitsin bu sıla hasreti. Cumhurbaşkanı evet dedi, gel bitsin bu sıla hasreti derken gel ipini çekeceğim senin dedi. Fethullah Gülen dedi. Ondan sonra savaş başladı. Onun akabinde biz oraya vardığımızda hakikaten de insanlar yerlerde yatıyor. Arkamız kalabalıktı. Bunu inkar edemem. Ama nasıl kalabalıktı biliyor musunuz? Bir grup vardı. Hakikaten de Allah ve Resul için bayrak için can verme. Hazır yani, böyle öleceğiz diyorlar. Kurtuluş yok. Bir grup vardı. Düşenlerin yerini, düşenleri, şehit olanları çekiyorlardı. Bir grupta taşıp hastaneye götürüyorlardı. İnanın ki vallahi bir grup da vardı. Oturup izliyorlardı. Vallahi diyorum size. Nasıl bir vicdan, nasıl bir namus, nasıl bir haysiyet. Bayrak düşecek oturup izliyorlar ya. Bu kadar haysiyetsiz insanlar vardı o gece. ATM'lere koşan insanlar vardı ya. Yavuz Selim Caddesi dolu ATM. Lan bayrak gidiyor, namus gidiyor, namus. Haysiyetsiz herif. Senin ATM'de ne işin var? Biz de Allah nasip etti. Düşen arkadaşların safına geçtik. Kollarımda arkadaşlarımız vardı. Bu şekilde kilitlenmiştik. Çıktığımız grubu kaybettik. Yani Mevlam öyle nasip ediyor. Dağılıyoruz. Çünkü o anda yanımdaki arkadaş birisine sarılıyor. Biz de düşenlerin yerine geçiyoruz. Yanımdaki arkadaşım şehit oldu. Ben şehit olduğunun farkında değilim ama. Sağ gözünden mermiyi yemiş. O anda cebimde böyle bir titreşme hissettim. Acaba dedim ne oluyor dedim. Şöyle bir baktım, komple bütün vücudum Kan içerisinde. Hani Cumhurbaşkanımız diyor ya, biz kefenimizi giydik çıktık diyorlar ya. Ben hakikaten o gece kefenimi giydim. Vallahi billahi diyorum sana. Bembeyaz gömlek giydim, bembeyaz ceketimi Allah ve Resulü şahittir. Böyle giydik çıktık sokağa. Hanım bana dedi ki niye beyaz giyindin dedi. Ben her cuma takım elbise giyerim. İmam Rabbani Hazretleri 200 bin dirhemlik cübbe yaptırmış yani cumanın hürmetine. Her cuma ben takım giyerim. Üstümü de orada değiştirdim. Başlarken dedim üstümü değiştirdim diye. İçimden böyle geldi dedim. Komple kan olmuş üstüm. Ama size samimi söylüyorum, o arkadaş yani ölmüş. İçim cız etmiyor. Ya insan korkar ya. Bir akrabamız ölse korkuyoruz yani ellemeye. Kucakladım gibi kaldırdım onu orada. Allah güç veriyor. Hemen hastane, yanında hastane var orada. Benim kendi dava arkadaşlarımızdan iki tane arkadaşım şehit oldu. Ellerimizde vefat etti. Allah onların şehadetini kabul etsin. Ailelerine sabırlar versin. Biz o hainlerle, ben onlara asker diyemiyorum. Çünkü onlar anlı şanlı ordumuzun Türk Silahlı Kuvvetleri'nin formanını çalmış adi hain FETÖ'cü köpekler. Konuşuyoruz. Yalvarıyoruz ya. Ne olur diyorum bak silahını bırak diyorum. Adam da gık yok. Havaya sıkıyor. Git diyor sıkarım diyor. Git diyor sıkarım diyor. Kesinlikle. Affetmiyor. Yani kullandıkları silahlar G3 piyade tüfeği mermisi. Ağır bir silah. 450 metreden bir ağacı ortadan ikiye yaracak bir güçte. Arkadaşlarımızın bacakları koptu. Size samimi söylüyorum. Bacaklarının üstüne koyarak hastane ismi vermiyorum. Yanındaki hastaneye kaldırdım. O hastane böyle komple kan olmuştu. Artık kabul etmiyor. Getirmeyin diyor. Ne yapacağım diyor. Çoğu insanlarımız da kan kaybından şehit oldu. Bu işin gerçeği, bunu kimse inkar etmesin. Tar damara denk geliyor. Omuzundan yemiş mermiyi, göğsüne yemiş. Kan kaybından. Bakamadı hastaneye, kabul etmediler. İlerleyen vakitlerde Mevlam bize şehadeti nasip etmedi. Yani biz ucuzcuyuz biliyor musun? Hani toplum olarak belki de beleşi seviyoruz derler ya. Nasip olmadı. Sene 97'de Çeçenistan'a gitmek istedim. Nasip olmadı. Mavi Marmara'ya gitmek istedim. O da nasip olmadı. Ama Mevlam şehadeti bugün nasip edecek dedim inşallah. Ama bizim aklımızda şehit olmak var ama gazi olmayı hiç düşünmedik. Yani bu mermi gelirse garanti dedik ölürüz dedik. Yani kurtuluşumuz yok ama hiçbir şekilde kaçmadık. Ne dedik? Rabbim korkuyu göğsümüzden aldı. Kalbimize öyle bir iman, öyle bir güç verdi ki hiçbir şekilde geri dönmedik.
Saat kaçta vuruldunuz?
Ben vurulduğum sırada 1.47 idi.
Sizi kim hastaneye götürdü? O anı bir anlat.
İşte o ana geliyorum şu anda.
Hı hı.
O haysiyetsizler hani diyorlar ya 20 yaşındaki gençler ya bırakın onları. Gelin.